Onu geçelim abi.
Bu arada hepsini dillendirmek istemiyorum şu an bu yayında.
Ahmet'i kör diye sevmiyorlar. Beni kulaksızım diye sevmiyorlar yani.
O sevmiyor sebebi kör değil ya Volkan Bey.
Öyle öyle öyle.
Ya <laughs> Şahin.
Kör kör diye sevmiyorsun ya.
Bence
Ferit niye gülüyorsun? Sonra niye terbiyesizleştin diyorsun?
Ya Allah, ben Şahin'e hep gülüyorum salak, Allah Allah. Niye her şeyi kendine
Ya gülemezsin
Ne
yorumluyorsun ya?
amına
Siktir git.
Ay ne ağladım be. Ne ağladım be.
Manyak mıdır nedir amına koyayım.
Diyeceksin ki bakın öğretiyorum.
O bütün bana sarıldılar abi.
Bak şimdi öğretiyorum. Arkadaşlık 101.
Ama abi Q'dayız bilgin olsun.
Diyeceksin ki
Abi ben Kaan'la da arkadaşım.
Q'dayız. Q'dayız.
Kaan'a bir şey söyleyince de gülüyorum yani.
diyeceksin ki Şahinciğim, Ahmet benim çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Niye böyle konuşuyorsun sen diyeceksin.
Ama o gerçekten arkadaşın olunca denilen şey.
Evet abi.
Ne? Evet abi.
Ohohoho.
İyi geceler dilerim.
Of.
İyi geceler dilerim.
Artık vakit bizim vaktimiz.
Ahmet'e arkadaşlık dersi.
Ahmet Bey.
Hadi eyvallah.
Ne sikeyim.
Vakit bizim. <laughs> Gitti.
Adam haklı. Gider.
Gerçek arkadaşlar şimdi burada.
Ben de gittim bu arada ya.
Abi.
Ben de gidiyorum.
Anladım abi. Sen de
<laughs> Şaka yaptım.
Headshot.
bir dakika Cakka abi.
Joko Joko abi Joko.
Seni de kaybettik abi.
Sik midir bal mıdır ya? <laughs>
<laughs> Vakit gelmiştir ya. Ya trolldür ya şakadır yani.